Hayatın bir performans sanatı haline geldiği vakitlerin insanlarıyız biz. Zamana öyle bir dalıyoruz ki delicesine bir koşturmayla yarışıyoruz. Başaramama, oyundan çıkma, yapmak istememe, mola talep etme bilgisine gerçekten çok ihtiyacımız var. Aborjinler beyaz adama mihmandarlık yaparken ormanın içinde hızlı ve daima tetikte yürüyorlarmış. Yürürlerken pat durmuşlar. Beyaz adam sormuş. Ne oldu? Yanıt ömürlük. Çok hızlı gittik, ruhumuz geride kaldı. Biz şimdi onu bekliyoruz. Ruhumuza arada mola vermeliyiz.